Cümleten hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Allah bundan aşağı düşürmesin. Çok iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Değerli takipçilerim, iyi ki geldiniz, sefalar getirdiniz evime. Cemile'nin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Kıymetli takipçilerim. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün ben arkadaşlar, biz bayağı bayramda da mangal yapmadık. Bayramdan sonra da yapmadık. Bir türlü mangal yapmaya vaktimiz olmadı. Bugün ben sabahtan etimi çıkardım dolaptan. Etimi koydum. Donunu koyuvermiş. Şöyle aldım geldim. Ağır. Azıcık daha donlu ama donlu kıyması daha güzel. Ateşimi de yaktım balkonu bir taraftan ateşim uyuyor. Ee, zobamda yakacağım, mini zobamda. Etimi de şöyle incecik ayarlayayım. Pek ateşli mangalı koyunca ya çekemem ya. Çektiğim yerlerde şöyle çekmeye çalışırım sizlere kıymetli takipçilerim. Canım YouTube ailem, ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz, neler işliyorsunuz, neler ediyorsunuz yaz günü. Herkesin kendine göre işi var. Hele biz gibi köylülerin işi bitmez, tükenmez. Her gün aynı iş. Biz de gale oldu oldu yeri bağlıyoruz. Bugün ben neler yaptım? Bugün ben sabahtan kalktım, aşağı inerken merdivenlerimi süpürdüm. Tertemiz ta dış kapımın dışına kadar süpürdüm. Ondan sonra hayvanlarımızı baktık sabahleyin eşimle. Oradan çıktım. Yukarı çıktım. Çamaşırlar vardı, onları serdim. Tekrar kahvaltımızı yaptık. Bahçeye indim. Bahçeden ineklerimizi bir araba ot yapıverdim. Bir güzel otu yediler. Azıcık da Halil'in atını yapıverdim Poyraz'a. Tavuklarımı, cihazlarımı yemledim, suladım. Yazın bol bol su veriyorum hayvanlarımıza. Bir çiti orada, bir çiti orada, bir çiti orada, her taraf su. Kırık kırık su veriyoruz güvercinlerimiz, tavuklarımız derken aşağı indim, bizim işler bitmiyor. Yukarıdan Allah'tan Nur sevmedi de yine yukarının işlerini görüyor. Ben çamaşırları servemeye, Nur Sevim toplamaca. Günlük çamaşır atıyoruz. Günlük üst baş değişiyor.
Selim var balkonda. Ee, dün evvel gün kayısı reçeli yapmıştım. Çekirdeklerini koydum. Dün akşam üzeri dayısı aldı geldi. Bugün de gelecek, yarın gidecek. Vere balkonda şey kırıyor. Kayısı çekirdekleri var. <laughs> Onları kırıyor. Onlarla uğraşıyor. Aşağı ineceğim dedi. Ben de indirmedim. Akşamleyin tam hayvan bakım zamanı. Ben şimdi akşam malı inmeyeceğim. Benim oğlanla bey bakacaklar. Ben de burada bunları halledeceğim. Aşağı insem aşağı işi. Yukarı çıksam yukarı işi. Vallahi günlük işler böyle bizim işte arkadaşlar. Etim şöyle ağır ağır şöyle ince ince kıyın. Nursey'in pek hayvan eti yemiyor. Ona da babası tavuk eti alıyor. Şuna da tavuk eti yapıvereceğim. Benim pek küçük Selim demiyor. Sevim demiyor. Nur Sevim demiyor. Ben galiba onlara ayrıtan tavuk eti yapıvereceğim. Biz de kendimiz bu kırmızı eti yapacağız. Şu etimi bir halledelim arkadaşlar.
Ben nasıl?
Evet, benim Selim'im ne yapıyormuş burada? Ne yapıyorsun anneannem sen burada? Bir bak bakalım bir.
Bunları kırıyoruz.
Ben oğluma geçen gün kayısı reçeli yaptıydım ya. Arkadaşlar. Badem çekirdeklerini. Çekirdeklerini atmadım. Badem gibi kırıp <laughs> oraya koymuş. Bir tabak getirseydin keşke kuzum. Kabuklarını da ayırmış. Bakın Allah'ın aşkına bir becerikli, yap yakışıklı kuzum benim. Burada da keyfini diyecek yok. Şuna bakın bir. Bak bakayım bir. Selim. <laughs> Askarada yanmış benim kuzum. Tatillerde, tutüllerde. Elini vurma da aman. Aşağı ince dedi. Ben de aşağı inme dedim. Ee, oğlum hadi balkon dedim. Taş getiren balkonda kır dedim. Akşamleyin tam hayvanların bakım saati. Bu da durmuyor. Hayvanların arkasının önünden geziyor. O yüzden aldım geldim. Burada da kendi kendini keyif yapıyor benim oğlum. Değil mi oğlum? Bir bak bakalım merhaba diye bakalım bir. Merhaba arkadaşlar de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Bir düzgün de canım bakalım bir oğlum. Bir bakalım bir selam ver bir.
Şu an işim var.
Tamam işin arasında bir selam ver de bakalım bir. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Tatlı mı çekirdekli?
Topla.
Güzel nereye kadar yanmış şuna bak omuzlarına. Tatile giden derken çocuğum kaskara yanmış. Senin Ali'ye fazla yakmamışlar, çıkarmamışlar da bu her yakaya gittiğinden her şey atıldığından yanmış kaskara.
Hemen çıktı.
Sen niye çok durdun?
İşte.
Ateşimizi de yaktım. Altına kömür koydum. Üstünü de odunla yaktım. Yüksel ateşte etim de hemen hemen olmak üzere. Etimi kıydım, yüdüm, yıkadım, ilistiri koydum. Birazcık suyunu süzsün ateşimiz olasıya. Kömürümüz de hemen hemen olmak üzere öğüdü, bayağı öğüdü. Birazcık erken diye ağır aldık.
Ama bak Ayaz abim çıktı.
Elini vurma taş oğlum, dikkat et eline.
Bak Ayaz abim çıktı dışarı.
Tamam.
Ekmek almaya gidiyordu değil mi?
Evet, ekmek almaya gidiyordur Ayaz abin. Annesi ona ekmek almaya gönderiyordur bakkala. Konu çıktım arkadaşlar. Ee, kırmızı etimden başladım mangal yapmaya. Ateşim öydü. Tavuk etimi de yıkadım. İlistiri koydum, süzüyor. Bu taraftan etim olasıya. Baharat hiç koymadım. Sadece tuz, tuz olarak ekledim. Başka hiçbir şey koymadım. Benim çocuklar e, mangal etini fazla baharat sevmiyorlar. Ben seviyorum ama onlar sevmiyorlar. Sevmedikleri için de şöyle göstereyim. Baharat eklemedim. Ağır ağır kızarmaya başladı. Hava da bugün esiyor küfür küfür. Bayağı güzel. Halime komşumun durdu koyunları var. Çayırlarda pek bir şey kalmadı ya, ne yapsın millet mecbur çıkarıyor malını maşadını. Şöyle az boz gezdiriyorlar. Geri koyuyorlar. Mecburluktan. Hı. Tenceremi, tepsimi getirdim. Hepsini koydum buraya. Neyse arkadaşlar, ben mangalımı yapayım bir. Ondan sonra devamı ne gelir bilmem. Evet arkadaşlar. Ben etlerimi hallederken Nursem de soframızı hazırlamış. Bugün köyde lokma dökülmüşmüş. Selim var dedi. Almış gelmiş çitiyle. Sofraya koyduk. Selim ben onu yiyeceğim diyor. Şöyle salatamızı da yaptık. Meyvemizi yıkadık. Etlerimizi de burada aldık geldik. Kısık ateşte tavamızı koyduk. Ee, Erdal'ın çıkmasını bekliyoruz. Nursevim de orada
Susuz cacık yapıyor.
susuz cacık yapıyor. Ee, salatalık rendelemiş. Yoğurt, hafif nane, acı biber. Böyle koymuş. Bakalım yapıyor bir şeyler. Soframız hazır arkadaşlar. Sofra bezimizi, ekmeğimizi götürdük. Neyse biz bir yemeğimizi yiyelim. İnşallah yemekten sonra görüşürüz. Şimdilik hayırlı akşamlar.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Aşağı indik oğlumla, değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi biz ne yapıyoruz? <laughs>
Biber topluyoruz. Bu arada merhaba arkadaşlar.
Oğlumla. Ah benim akıllı kuzum. Konuş bakalım acık. Nasılsınız arkadaşlar de, ne yapıyorsunuz de.
Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz?
Anneannemin takipçileri de.
Anne gelmiş mi ya?
He? Aa, gelmemişim, çeksen.
Gelmiş.
Kuzum benim.
Bir adım öne geldim.
Geldin mi? İyi. Görüyor musun? Beni görüyor musun sen oradan?
Görüyorum.
Aferin oğluma. Acı biberler vardı arkadaşlar. Fintos biberler de. Aha onları toplayacaksın. Turşu kuruvereceksin. Sirkem yok ya, sirke aldıracaksın.
Terledim ha.
He?
Terledim. Hı.
Tamam kuzum, aha gel.
Hı? Öne geleyim mi?
Dur ben seni şimdi alacağım. Hayır, ben senden alacağım şimdi telefonu, bir dakika. Şu su dalımı bitireyim. Senden alayım ben telefonumu.
Kafam kaşındı.
<laughs> Kafam kaşındı mı? Neye girip tutma bakalım telefona. Sinek mi ısırdı kuzu?
Hı?
Kaşıyamıyor musun kafa? <laughs> Öteki telefon küçüktü, ondan kaşıyordun değil mi anneni?
Hı?
Bu kocaman olduğundan bundan tutamıyorsun sen. Fintos biberlerimiz vardı arkadaşlar.
Yani kafan gözüküyor.
He?
Kafan gözüküyor.
Gözüküyor mu şimdi?
Gözüküyor.
Bunlar ziyan olmasın. Benim biberler acık kalan biberlerdi. Fintos biberimmişmiş. Sebil ziyan olmasın diye toplayın da turşu bari vuruverin.
Sıfır oldu bir, dört, beş, altı, yedi.
Sen biber yer misin annene?
Tamam.
Tatlı biberi yiyorsun ya.
Ama şimdilik şey
Acı biberi yemiyor musun?
acı biberi yemiyorum. Şey de yemiyorum diğerinde. Ben hareket ettiriyorum anneanne.
He?
Hareket ettiriyorum.
Tatlı kuzum benim.
Ben hareket ettiriyorum söylüyorum.
Sallama kuzum.
Salla. Tam böyle. Onu gerdiremiyor. Gerdiriyor mu?
Yorulduysan dur olayım ben senden.
Anne şimdi kafan yine gözüküyor.
Dur.
Anneanne uçak oradan.
Sıcak sıcak arkadaşlar. Akşam oldu. Bulutlandı. Daha da sıcak. Nereye gidiyorsun kuzum?
Ben biberleri
Hadi abi oraya Zerruş günün babaanne gelin yanına gitti kölgede otu.
Ha ben sana biberleri bulacağım.
Hadi bul bakalım yoru bulabileceksin. Yoruldum diyordun ya. Şortun arkasını düzeldem getir bir.
Nana nana nana.
Onlar ellemesen onlar acı biberdir. Sen de oradan salatalık bulabilirsin bak.
Salatalık. Anne ben
Hadi bakalım bulabilecek bak bakalım salatalıkların içinde var mı?
salatalık burada mı var orada mı?
Şu yaprakların içinde. Yürü, yürü geç, çiğnemeden geç.
Buraya mı?
Hadi bak bakalım var mı yok mu bak bakalım.
Ama bak şuradaki o, o şeyler var ya, bu bitkiler.
He. He bitkile he.
O, o onlardan ikincisini ben, ben diktim.
De gel bak bakalım varsa yol, yol yoksa git oğlum hadi. Hadi annen.
Okuma şansına bak. Bakalım bakalım bakalım.
Hadi bak bakalım. De gel oğlum eğil bir. Aç bakalım yaprakları şöyle bir. Bak. Anneannem sen salatalık koparmaz bilmem hiç.
Ben
Hadi git. Hadi git dayı yine. Oh dur çiğneme çiçekleri. Buluveremeyecek misin sen salatalık?
bulacağım.
Dur bir tane buluverin ha ha. Gel bir tane buluverin ha.
Kahvaltını ettin mi oğlum sen?
Çektim.
Dondurma yer misin ben sen?
Ha.
Evde var mı dondurma senin?
Yok.
Vardı ya gece oğlum.
Gece yediler ya teyzesinden.
Siz de yedin mi?
Yedi.
Hayır, onlar bana yedirtti.
<laughs> Yürü, yürü birini teyzesinden öyle işte.
E bana yedirttiler.
Yürü, yürü gel dayın bir daha alıversin. Sıcaktı gezip durma yürü. Yürü, yürü oğlum mu yürü oğlum. Şöyle fintos biberlerimiz vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle topluyorum biberlerimi. Maşallah. Bir dalda ne güzel biber, biberlerim olmuş. Bakın arkadaşlar bir fin, fintos biberi. Şunlar küçük küçük boy atmamış ama fintos biber zaten çok boylu olmaz. Bugün toplayın da yarın yağış var diyorlar. Bilmem artık yağacak, bilmem artık yağmayacak. Allah bilir. İnşallah bir yağa da ortalığın bir toz toprağı yetişir serinle. Milletin mahsulleri sulanmadı susuzluktan. İnşallah bir ortalık şöyle buz gibi serinleyiverir. İki gün yağada.
Gülten ablam var, takipçim Almanya'dan. Bugün yağıyor, bugün yağmıyor. Ortalık bir serinleyiver dedi. İnşallah buralarda yağ abla. Biz de bir serinleyiver. Şöyle gerçekten bunaldık, sıcak. Kaburga sıcağıymış bu. Bir hafta on gündür bayağı bir sıcak ortalık. Kaburga sıcakları diyorlar. <clears throat> Haberlerde öyle diyor. Nem gibi böyle ortalık kaynıyor. İçeride de suyun içinde kalıyor. Bırak dışarıda çalışmaya. İçeride terin içinde kalıyor millet. Evet arkadaşlar, aşağıdan yukarı çıktım. Şöyle biberlerimi getirdim. Kovamdan boşalttım. Şöyle frenk süs biberlerimi topladım. Bunları ben turşu kuracağım bugün. Birer kavanoz kavanoz. Şöyle uzun uzun olmuş ya. Gari yapacak bir şey yok. Şimdi de burayı yıkadım. Şimdi de şöyle tabağımı suyumu aldım. İki dişte, iki şeyde şöyle sarımsağımı aldım, iki baş. Bunları ben e, kolay soyulsun diye ne yapacağım? Şimdi birazcık suyun içini ısıtacağım. Suyun içini birazcık hemen bir beş dakika durduğu zaman çabuk soyuluyor. Öbür türlü insanın tırnaklarının dibine acı diyor. Şöyle hemen ilkin biberlerimi ayıklamadan önce şöyle sarımsaklarımı suyun içine koyayım, yumuşasınlar. Bu sene nane koymayacağım arkadaşlar. Ee, ben birinde Nursem'le bir tost dükkanına girdik. Biberler sapsarı. Abi dedim, sizin turşu biberleriniz neden böyle sarı sarı dedim. Bizimkiler birazcık dedim. Hafif dedim, rengini değiştiriyor dedim. Neler koyuyorsun abla dedi. Deyiverdim ben de. Normal sirkeyle kuruyorsun dedim. Ondan sonra hepsini dedim. Bir de nane koyuyorsun dedim. Nane koyma abla dedi. Nane yeşil nane tamam tadını güzel yapar dedi. Hafif rengin dedi bulandır dedi. Bu sene bakalım turşularım ben nane eklemeyeceğim. Nane koymayacağım. Nane koymazsan daha bir güzel olur dedi. Şöyle yeterli herhalde. Şu ortasındaki kalıversin. Şöyle azıcık hemen suyu da ıslatıp bekleteceğim bakalım bir. Yumuşayasıya bir taraftan da biberlerimi atlayacağım. Şöyle hazırladım. Şöyle başlarının şu sap kısımlarını çıkarıyorum. Hiç bıçak değirmeden kolay çıkıyor zaten. Hemen şöyle ucundan yanı başını getiriveriyorum. Bu sene bakalım şevtet biberimiz, biber turşumuzu kuralım. Bizim oğlanla bey de bu acı biberi seviyorlar. Biz fazla yiyemiyoruz ya. Şunun arasını tatlı biberler de elim geçenleri attım. Şöyle olmayanları da baş kısımlarını alıverin. Çünkü saplarından vurduğum zaman çok yer kaplıyor. O yüzden saplarını ben tamamen çıkarıyorum. Şöyle.
Tap, taptaze biberlerimiz de birkaç gün önce kursak daha küçük küçük olurdu. Böyle de güzel, hiç ziyan zebil olmaz. Ne ziyan eden. Evet, gari yaz geldi arkadaşlar. Birer ikişer dolapları bir şeyler bulmaya başladık. Ağır ağır reçellerimiz, ondan sonra turşularımız veren derken turşuları ben normalde Eylül ayını yaklaşık kuruyorum erimesin diye. Havalar sıcak ya. E bu biberlerimizi de dökmüş. Şimdi havanın da pek şeysi yok. Belki dedim bakarsın ileriki zamanda sararı kuruyuverir dedim, bibersiz kalmayan diye. Elime geçeni bir ikişer halletmeye çalışın arkadaşlarım. İşte ha böyle yaz gelmeden kış geliyor, kış gelmeden yaz geliyor diyelim hesabı ağır ağır bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bunlar bizim kışın ekmeğimizin katığı olacak arkadaşlar. Değerli takipçilerim, gönül dostlarım. İşte bizler böyleyiz. Ağır ağır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız her şeyde maşallah yeniyor. Kışın gelenimiz gidenimiz oluyor. Eşimiz, dostumuz derken hiçbir şeyimiz ziyan olmuyor. Ne kalırsa kalırsın biz tabağımızdan dökmeyiz. Tabak değiştiririz anca. Arasında tatlı biberler var da onları ayırıyorum o yanına. İçine koymayan diye. Çok pahalı. E, bildiğimiz kurutma biberlerin veren kilosu on beşer milyondan satıyorlar bizim komşular. Bundan sonra ben nasip olursa çarşamba gün gidip bakalım. Çarşamba pazarından birazcık kurutmalık yeşil biber alıp geleceğim. Biraz patlıcan, biraz yeşil biber. Her hafta birer ikişer almaya çalışacağım. Çünkü hepsini bir haftada alsan ağır gelecek. on beş milyondan bir mesela on kilo biber alsan yüz elli milyon lira. Yemelik kışlık. Mesela on kilo biber yeter mi? Yetmez. Ben kuru biberi çok seviyorum. E, iki dizi daha geçen seneden iki dizi daha biberimiz var. Onları da kenara havalandırdık, geri koyduk. İlkin onları yeriz. Bakarsın kışı olmadan ben onları bir ara pişiriverin. Şöyle ben biberlerimi atlayın arkadaşlarım. Tertemiz ayıklayın. Ondan sonra. Evet şimdi sevgili takipçilerim. Biberlerimi ayıkladım. Tertemiz yıkadım ve süzdürdüm. Burada da sarımsaklarımı soydum. Şöyle koydum. Kavanozuma da yıkayıp koymuştum. Şimdi turşumuzu nasıl kuracağız? Bismillahirrahmanirrahim. Allah hızladığına yedirsin inşallah.
Bu da kuş, kışın kuru baklagilden yanında güzel oluyor. Mercimeğin, nohudun, fasulyenin turşu çok güzel oluyor. Yazın yenmiyor ama kışın yeniyor. Benim bu sene kurduğum turşular tamamen bitti. Azıcık bir ilana turşum var da şişenin içinde yenmiyor fazla yazın. Zaten insan yanıyor. Susayı, o yüzden fazla yazın turşu yenmiyor. Zaten fintos biberi, salatalık olursa öyle yeniyor. Şöyle tam kavanozu ölçmüş gibi, ayarlamış gibi. Şöyle doldurduk. Bolca sarımsaklarımızı da koyalım. Şurada kapık kalmış. Şöyle koyduk. Turşu limon tuzunu çok sever. Şöyle de avucumu birazcık limon tuzu aldım. Böyle sert düşürüyor şeye. Mesela hatta salatalık olsun, biber olsun, biraz da limon tuzu sert düşürüyor. Üç kaşık da tuz koyacağım da. Şöyle ayarladım, ayarladım. Ve burada sirkem var arkadaşlar. Şimdi ben bu sirkemin yarısını suyu, yarısına sirke koyacağım. Bakayım bir yarım kilo diyen suyu koymuşuz. Şöyle beş yüz gram diyen. beş yüz gram da sirkeden koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yeterli. Sirke de çok pahalıymış arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Birazı kaldı. Hiç şey değil. Tekrar turşu kurarız bugün yarın. Ona da öbür şişelerimizi katarız. Turşunun üstüne koyacağımız şeyler vardı arkadaşlar. Onlara bakıyorum. Bir saniye bulayım. Neyse bulamadım. Sonra bulduraya koruz gari. Şimdi şöyle ağzına hiç açmayacak şekilde bir on beş gün iyice hava almayacak şekilde on beş gün ben buna e, karadaban merdivenimi alıp gideceğim. Burada buz gibi duracak. İçeriler sıcak çünkü orada birazcık garantiye düşüyor. Kiremitlerin altına değil de şu merdiven boşluğuna. Şöyle turşumuzu kurduk arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle alt üst limon tuzundan tuzunu eritecek şekilde alt üst harmanladık şöyle. Şöyle ben bunu ne yapıyorum? Şöyle kenara koyuyorum. Bugün burada duracak. Ondan sonra yarın inşallah karadaban merdivenimin altına koyacağım. Bir senede dursa hiçbir şey olmaz. Allah'a şükür hiçbir zaman turşularım diyen olmadım. Bunda diyen olmam. Evet değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmadıysanız, ondan sonra kanalımıza bir girip bakmadıysanız sizlerden abone olmanızı istiyoruz. Bir kanalımızı incelemenizi istiyoruz. Hatamız, kusurumuz olursa da bizlere bildirmenizi istiyoruz. Şimdilik videomuz böyle, bugünkü videomuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Cümleten hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz.